Arkadaşlar bugün kanalıma hoş geldiniz. Yanımda Zeynep var. Ne haber Zeynep?
Ne haber?
Hı? Ya Melisa'nın kanalına çekecektik aslında.
Gittiği için maalesef çekemedik arkadaşlar.
Bir sorun olduğu çekemedik.
Aynen, bir sorun olduğu için. Onun için ben de kendi kanalıma Adopt Me'yi çekeceğim.
Arkadaşlar şimdi ben şuradaki kuleye çıkıp hemen çıkıyorum.
Hadi. Ben daha videoyu başlat.
Ve arkadaşlar çıktım. Burada aşağı mı atlayayım yoksa şurada toplan oha yok uçuyor.
Ben düşünüyorum.
Ben de uçuyorsun. Zeynepciğim ay agıcık agıcık.
Zeynep'te de sen takılıyorsun arada bir Zeynep'te.
Baba baba. Ne çakıl adam.
Ben kaydı başlatmadım.
Daytoni. Daytoni, Taytoni, Taytoni. Bu ne lan? Oha maşallah tövbe tövbe.
<laughs> Anam! Hani lan? Bak bak. Hakikaten maşallah berkallah lan. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Kardeşim git biraz yemek ye, çubuk kraker olmuş.
Ömer göstersene onu bir arkadaşlara.
Gösteriyorum. Kardeşim git biraz yemek ye, çubuk kraker olmuş.
Lan alıyor insanlar atıyor sanki.
Beni de at beni.
Anneciğim.
Beni de at. Beni de at.
Allah atlamış.
Ya şurası. Ne?
Atlamış Ömer. Ah.
Ömer'in var geçen. Neyse söylemeyeyim bunu da.
<laughs> Sen her şeyi söylüyorsun ya.
<laughs> Ama söylemeyeyim dedim.
Lan ben
Arkadaşlarımızla ilgili bir şeyler söylesene Ömer.
ne söyleyeyim?
Bilmiyorum. Onlar bir şey etrafı tanıt
Dün çıkıp.
Ya bir şey söyleyeceğim.
mesela.
Hı? Hı?
Lamba nereden yanıyor?
Buradan çıkıp.
Lambanın nereden yandığını bilmiyorum. Ben de başlatıyorum.
<laughs>
Hadi 3. Ay 3, 2, 1.
Ah, Zeynep neredesin lan? Ben daha geliyorum.
Şuradan karşılayayım. Ha gördüm.
Başladı mı şu an?
Ah ben kaldım burada.
Niye durdu?
Geliyor Ömer geliyor.
Görüyor musun beni?
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Adopt Me oynuyoruz.
Aa orada kırmızı bir şey var.
Benim şapkam.
Yahoo! Arkadaşlar duvarlarımı gördünüz mü?
He he inan.
Böyle karlı.
Başka bir Ruda diye bir.
Ben burada buraya şey almak istiyorum. Televizyon almak istiyorum.
O adam çok kaslı lan.
Parasızım. Fakirim. Burası da benim petimin odası olacak.
Fakir fakir. Aha.
Mutfağı sildim. <laughs> Buraya pet
Kıştın.
Ya.
odası yapacağım. Petim de yumurta.
Yardım etmeye geliyorum dur.
Bakın. Burada.
Ah geldim.
Bu ihtiyaçlarını görelim.
Ya adeta tü.
Ben uçma şeyine gidiyorum.
Bir dakika.
Ya hayır Zeynep gitme, gel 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 gel.
No no no. Şuraya yumurtayı yatıralım.
Koş koş koş.
Ay çok tatlı yattı.
Lan içimden geçti manyak.
Koltuk gibi.
Burada kedi olmasını istediğim için böyle kedi şeysi koydum ama inşallah kedi olur.
Ha. Uf. Tiz takla gücü. Gel.
Nerede arkadaşlarımızı etrafı tanıtalım.
Sen uyu orada, tamam mı?
Sen tanıt. Ben seni gezdireceğim. Hadi. Arkadaşlar şurada kure.
Allah.
Bakın şurada kırmızı bir buton var bakın.
Ha, kampa gitmemiz gerekiyor ikimizin de.
Görüyorsunuz mu? Bak orada kırmızı buton.
Ama gidemeyiz şu anda.
Ona çıkıp ne ya basıp üste gidiyorsunuz ve oradan top oradan uçuyorsunuz ya da aşağı atlıyorsunuz.
Şimdi size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar kapatın hadi gözlerinizi. Kapatın kapatın.
Tamam.
Yahoo unicorn. Benim uyumam gerekiyor.
Bak koş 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 koş.
Uyuyayım.
Burası var ya.
Sen ben şey görsen ben deneyeyim sen şey.
Zeynep toplan. Ezan okunuyor şu an.
Dua ettim işte. Zeynep.
Hı.
Bak buradan alttan bomba çıkıyor. Bomba tarlası gibi.
Hı.
Petim gel.
Neydi onun? Bir oyun vardı Zeynep. Neydi onun adı?
Gel kucağıma gel.
Aynen tıpkı buna benziyor. Değil mi?
Aha zıpladı bunu. Arkadaşlar bir de böyle. Şimdi buraya gidiyoruz.
Ben de geliyorum.
Yuuu, ters taklattım oğlum.
Ben de geliyorum.
Petim gel bakalım. Yiyor musun lan? Gel. Gel.
Ben şunu gideyim.
Köpek çıktı. Arkadaşlar çok tatlı. Adını koyalım mı bunun? Adını koyabiliyoruz mu ki?
Şu adama vuracağım ben.
Adını nereden
Hangi adamı?
Bak.
koyuyoruz?
O canlı değil ki heykel. <laughs> Gördüm seni vuramadı ama.
Hoppa. Yok yok.
Oha. Uf.
Ben buna bir şeyler falan takmak istiyorum.
Uf uf uf. Arkadaşlar ne oluyor? Sürünüyorum. Oha.
Rengini falan değiştiririm.
Aa, ben de oradan geçtim.
Belki. Belki rengini değiştiririm arkadaşlar.
Ömer burada beni bekle, gördüm seni, yuvarlanıyor şu anda.
Siz ne yapıyorsunuz? Ne oynuyorsunuz?
Ama kalk kalk.
Aha gördüm gördüm.
Kalk Ömer.
Ne kadar şanslıyız lan.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz?
Arkadaşlar Zeynep.
Ne yapıyorsunuz?
Geldim senin yanına.
Agucuk agucuk agucuk.
Göz göz.
Zeynep hadi gel ölelim.
Ben sana bir tasma takmak istiyorum.
Hadi.
Bakalım.
Mesut sesini duyuyorsunuz mu? Ben sana tahmin tatlı tut tut tut.
Anne sesimi duymuyorlar sanırım.
Duyuyorlar.
Sanırım.
Duyuyorlar.
Sanırım.
Duyuyorlar.
Ne biliyorsun?
Sen ne biliyorsun?
Uçma yerimize gideyim ben.
Gel köpüş.
Bir şaka yapacağım.
Köpüş. Evime biri girmiş. Bu kim?
Ne benim oyun dondu.
Ne?
Dondu benim oyun.
Çıkar mısınız evimden?
Benim oyun dondu.
Ne dondu?
Evimden çıkar mısınız?
Şaka.
Ya
<laughs> Nasıl inandı ya? Ay, arkadaşlar görmeliydiniz nasıl inandı.
dur
Zaten
Çıkalım arkadaşlar.
şuradan. Şuradan işe düşeceğim. Allah.
Arkadaşlar şu anda nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Ben gidiyorum, siz gitmiyorsunuz canım.
Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bakın şimdi bu göreceklerinizi 100 yıl boyunca göremeyeceksiniz. Ters takla gücü.
Görebilirsiniz ama.
Ama ters
Yalnız yavaşlıyorlar ha. Görüyorum.
burada ters takla attım, kabul edin arkadaşlar.
Arkadaşlar siz benim sesimi duyuyor musunuz acaba benim sesimi?
Aa. Duyuyorlar.
Bilmiyorum. Şey yaptıktan sonra belki bakarım montajda.
Tamam Zeynep.
Heh.
Gel dışarı çıkalım, çok canım sıkıldı.
Tamam hadi çıkalım.
Gerçek mi?
Hayır.
Hı.
Oyundan çık.
Ha evet anladım.
Yerden çıkıyoruz.
Ya aşağı in.
Zeynep benim boyum çok uzun mu?
Heh gelmiş. Köpüşüm. Köpeğim yok.
Aa, bunda Allah yazabiliyor.
Arapça.
Hani Allah değildi.
Şurada gösterdik.
Şu uçma balonunu bir gösterelim.
Ya 30 saat bekleyeceğiz.
Bu 50 saniye kalmış.
Tamam ben şu merdiveni tanıta koyayım.
Gel.
Şimdi buradan çıkıyor. 3000 saat sonra. Ah hala çıkamadım ya, çok yoruldum. Aha adam bir saniyede çıktı lan.
Hadi Petim gel. Geldin. Hoş geldin.
Sana
Seni çok seviyorum.
De benim oyun dondu.
yine şaka yapıyorsun.
Ya bir kere yaptım diye hemen 3-4 kere kalmaz herhalde.
Ben gidiyorum. Allah.
Arkadaşlar bu da şey yarıyor.
Gel.
İşte bu.
Ben birazcık sandıkta sallanayım.
Ne güzel uçtum.
Sen de sallan.
Aa oturdum lan. Oturma şekli aldım. Uf.
Ha, benim köpeğim sallıyor sanırım beni.
Geldim.
Aha bomba gelecek. Koş koş.
Bonbon gel. Gel.
Bonbon mu?
Evet adı bu balon deyince aklıma bonbon geldi.
Basın şuna.
Adı bonbon olsun bunun.
Tam böyle bekleyeceğiz arkadaşlar. En yükseğe gidince hop böyle olacak.
Petim gitti. Hop.
Dın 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 dın.
Köprüden geçelim.
Ben atlıyorum.
Atlama atlama. Arkadaşlarımızı gösterelim.
Ya arkadaşlar bekleyemeyeceğim. Çok uzun sürüyor.
Arkadaşlar.
En T yükseğe çıkıyor.
Bakalım petimizin ne ihtiyaçları gerekiyormuş.
Oradan da
Benim ve köpeğimin, ben ve köpek susamışız.
ne oluyor lan? Ha şu an çok güzel oldu. Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
Ama ayı.
Gidelim. Nerede olduğunu
Maşallah.
Zeynep baba bu heykel gibi lan.
unuttuğum için böyle gidiyoruz ama.
Maşallah maşallah.
Biraz bisiklete mi binsem acaba? Evet, bisiklete binmeyi düşünüyorum.
Yeter.
Maşallah.
Bisiklete binelim o zaman.
Ne diyorsun lan sen?
Maşallah maşallah.
Kime diyor?
Ya ben mesela oyunu da oyun oynuyorum. Neyse bende 2 kişilik bisiklet var.
Biliyorum, almıştık. Ha? Hayır.
Zeynep çıktı çünkü işi gücü Adopt Me.
Ya her gün oynuyoruz sanki.
Evet.
Hayır.
Yo.
Ben dün oynamadım.
Roblox. Ne zaman Roblox oynasanız onu oynuyorsunuz.
Hayır.
Evet.
Yo.
Yes.
Ben bugün Adopt Me oynayayım mı dedim, oynamadım.
Oynasaydın.
Sen iyi oynama dedin.
Yo, oynama diye bir şey demedim.
Şuna girin değil mi?
Evet, Adopt Me o. Param az şu an.
Bakın arkadaşlar, burada şey işe yarıyor.
Çocuk musun?
Evet.
Ben anneyim o zaman.
Bu işe yaramıyor aslında.
Petim yok lan.
Ben bunu kendi zevkimle.
Zeynep yalnız benim evimde yaşamayacağız.
Hayır, bizi melek diyorum ya. Melisa'nın evinde yaşayacağız.
Hayır yaşayayım tamam istiyorum ama Zeynep'e yatak yok. Yatak sildim ben yanlışlıkla. Ama yanlışlıkla oldu yani.
Ben senin evine koyabiliyor muyum?
Koyabilirsin.
O zaman sen bana kendi evine yatağımı koy ver.
Oo.
Olur mu?
Olur. İç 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 iç.
Kaç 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 kaç.
İç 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 iç.
Ya bu ne işe yarıyor? Ben de pek çözemedim.
İç iç iç.
Bak burada gizli bir yer var. Buradan çıkıyor.
Zeynep beni biri aldı kucağına, yardım et.
Sonra da cumbalak.
Geliyorum çocuğum.
Cumbalak ne lan?
Çocuğum ne lan?
Ve arkadaşlar videom bu kadar. Şurada kapanış yapayım.
Arkadaşlar bu.
Dur ben şimdi oraya 2
Ahmet olmuş.
Tamam.
saniye ve geldim. Oh, çok yoruldum.
Görüyorsunuz mu?
Şaka yapıyorum, hiç yorulmadım. Ve arkadaşlar videom bu kadardı. Çok canım sıkıldı ya.
Arkadaşlar ben de videomu kapatmayı düşünüyorum birazdan.
Videoma ya ses olun. Videoma abone ol. Videoma ne ya? Kanalıma abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. Ne yapıyorsunuz lan? Yorum atın. Ben yorumunuza kalp bırakacağım ve sabitleyeceğim. Ve bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.